Herkese selamlar dostlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere pazartesi günü BTC Haber'de FED öncesi piyasalarla alakalı beklentilerimi anlatmaya çalıştım. Bugün de FED toplantısı sonrası, Powell'ın notları sonrası değerlendirmelerimi yapacağım. Aslına bakarsanız bu videoda sizi çok fazla sürpriz bir şey beklemiyor ama güncel durumu ele alacağız ve aynı zamanda şu birkaç haftadır hep bahsettiğim biraz daha olumlu senaryodan vazgeçmem için ne olursa böyle bir şey düşünmeye başlarımı sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle malum 25 baz puanlık bir faiz kararı geldi FED tarafından. Bu bütün piyasanın beklentisiydi. Bizim de beklentimiz bu yöndeydi. Nitekim arkadaşlar, ama bu genelde zaten FED'de piyasa beklentilerinin çok dışında kararlar görmeye alışkın değiliz. Yine normal olan oldu aslında, malum olan oldu arkadaşlar faiz kararında. Ancak hep uzunca bir zamandır yaptığımız gibi FED toplantısından sonra Powell'ın notlarına, Powell ne diyecek piyasalarla alakalı ona konsantre oluyoruz. Bildiğiniz üzere yine onu yaptık. Benim gördüğüm kadarıyla Powell'dan çok sürpriz ifadeler gelmedi. Arada sopa gösterdi, arada ılıman konuştu ama birkaç detay var ki bunları mutlaka ve mutlaka konuşmamız gerekiyor. Uzunca bir zamandır da zaten konuşuyoruz. Powell hemen hemen her toplantıdan sonra söylediği gibi enflasyonla mücadelelerin devam edeceğini, en büyük önceliklerin ne olduğunu, %2'lik enflasyon hedefine gitmek için ellerinden geleni ardına koymayacaklarını söyledi. Piyasaların şu anda olumsuz gördüğü en önemli yorumu ise faiz konusundaki tavan noktasının buralar olmayabileceğini söyledi. Nitekim bu da çok yeni bir şey değil. Uzunca bir zamandır zaten verilere bağlı olarak faiz tarafında kararlarını vereceklerini zaten söylüyorlar ama bu piyasalar tarafından özellikle bu banka iflaslarına bağlı olarak Fed'in artık bir noktada frene basacağına dair beklenti varken bunu duymak tabii ki aslında malum olan duyuldu ama piyasaları elbette ki rahatsız etti. Piyasaların hoşuna gidebilecek resesyon yorumu vardı. Resesyon tarafında resesyona gireceklerini çok fazla düşünmediğini ama girilmesi durumunda da ılımlı bir resesyon geçişi beklediğini ifade etti. İş piyasasının hala çok güçlü olduğunu söyledi. Enflasyonu düşse de hala enflasyonist bir ortamın devam ettiğini söyledi. Dolayısıyla hedeflerinden hala uzak olduklarını, bu hedefe gitmek için de kararlı bir şekilde politikalarına, sıkılaştırma politikalarına devam edeceklerini söyledi. Ama dediğim gibi faiz konusunda tavan olunabilemeyeceği Yorumu piyasaları rahatsız etti. Kerem burada güzel bir tweet atmış. Powell satır arasında şunu söylüyor. Bunu bir pause olarak düşünmeyin. Eğer bir sonraki toplantıya kadar 3 banka daha batarsa faiz arttırmama gerek olmaz ama batmazsa artırmam da gerekebilir. Nitekim son günlerde birkaç hafta önce desteklerle ayakta tutunmuş olan First Republic Bank'ın da devredildiğini ve iflas ettiğini gördük arkadaşlar. Sadece First Republic Bank'la da kalmadı. Diğer büyük denilebilecek bankaların da hisse senedi değerlerinde ciddi düşüşler gördük. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde bizim uzunca zamandır söylediğimiz üzere işler yolunda gitmiyor. Her ne kadar piyasa ümit var olmaya çalışsa da hala uçurumun kenarında olduğumuzu neredeyse her videomuzda size anlatmaya çalışıyorum, hatırlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla piyasalara güvenmediğimi sizlerle hep paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü bu riskler ortadan kalkmış değil. Bunu lütfen unutmayın. Çok satır arasına gerek duymadan da şunu tekrarlıyor. Enflasyon %2'ye gelmeden hedefimize ulaşmış olmayacağız. Bu süreç uzun sürecek biliyoruz ve pürüzsüz olmayacak. Enflasyonla mücadele ne yazık ki uzun süren bir mücadele oluyor. Bunun da tabii ki en başta regülatörler olmak üzere hepimizin farkında olmamız lazım. Hedefimiz %2 ve iş piyasasının düzene girmesi. Şu anda bu hedeften uzaklar. İş piyasası da düzene girmiş değil arkadaşlar. Toplantı sonrasında CME Watch Tool'a baktığımızda önümüzdeki toplantıdan şu andaki beklenti, an itibariyle beklenti %95 oranında önümüzdeki toplantıda faiz arttırılmayacağı yönünde. Her ne kadar bunun bir zirve olmadığını düşünüp piyasalarda bir tedirginlik, bir satış baskısı görsek de en azından Haziran'daki toplantıda bu faiz artışının devam etmeyeceği yönündeki beklentinin çok daha yüksek olduğunu görüyoruz ama daha hemen toplantı ertesi bu veriler çok da bir şey ifade etmez. Önümüzdeki günlerdeki gelişmeler bize bunları söyleyecek ama bu banka iflaslarının devam etmesi durumunda muhtemeldir ki faiz arttırımına devam etmeme kararı verebilir Powell, her ne kadar bunun bir zirve olduğunu düşünmemizi istemese de arkadaşlar. Bu hafta enteresan bir gelişi var. Uzunca bir zamandır görmediğimiz bir şey bu. Şöyle ki arkadaşlar, bugün işsizlik haklarından yararlanma başvuruları rakamları açıklandı. Hem beklentinin hem önceki dönemin üstünde geldi. Yani biraz iş piyasası tarafında problemlerin artık kendini göstermeye başladığı şeklinde yorumlanabilir. Tek bir veri hiçbir şey ifade etmez. Her hafta geliyor zaten bu veri. Önümüzdeki haftalarda da bunu izlemeye devam edeceğiz. Yarın önemli veriler var. Hem iş gücü piyasası için, dolayısıyla enflasyon için tarım dışı istihdam verisi beklenti 180 bin.
Bir önceki dönem 236 bin civarında. Bunun en azından bir önceki dönemin altında kalması lazım ama beklentinin altında kalması piyasalar için olumlu karşılayacakları bir şey olur arkadaşlar. İşsizlik oranı ise beklenti %3.6, bir önceki dönem %3.5. Bu işsizlik oranının da artması piyasalar için olumlu karşılanacak bir şey olur. Her ne kadar Powell'ın konuşmalarından piyasalar hoşlanmamış olsa da arkadaşlar. Şimdi benim beklentilerim biraz daha S&P özelinde global piyasalar beklentimi çok kısaca anlatayım. Bu videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Kısa olsun, herkes kısaca izlesin. Zaten bir özet mahiyetinde bu video. Sadece kriterlerimi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar an itibariyle S&P biliyorsunuz teknik anlamda geçen haftaki kapanışla birlikte çok pozitif gözüküyordu. Bu Powell'ın konuşmalarıyla falan bir tedirginlik arttı burada. Açıkçası en iyi senaryo bunun kapanışını tekrardan 4147-4150 seviyesinde, yani önceki tepenin üstünde gerçekleştirmesi ve bu 4150 seviyesindeki desteği hala destek olarak tanıması olacaktır. Bu en iyi senaryo olur ama altında bir haftalık kapanış gelmesi, mesela şu andaki gibi bir haftalık kapanış gelmesiyle birlikte 20 haftalık hareketli ortalamayı ve sonrasında 50 haftalık hareketli ortalamayı düşüneceğiz. Ben biliyorsunuz mevcut piyasadaki her şeye rağmen kalan likidite ve şu anda işte toplantının da geçmesiyle birlikte piyasaların kendi işine bakma eğiliminden dolayı açıkçası bu iki hareketli ortalamanın altına, yani 4000'in altına net bir haftalık kapanış görmeden açıkçası pozitif düşünmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu hareketli ortalamaların üstünde kaldığımız müddetçe en azından ben açıkçası piyasaların önümüzdeki haftalarda biraz daha en azından bu net bir şekilde artık resesyonun hissedilmesinden önce veya bir ekonomik krizin hissedilmesinden önce piyasaların biraz daha risk iştahını devam ettirebileceğini düşünüyorum. S&P tarafında da kriterim bu. Ama iki hareketli ortalamanın altında net bir şekilde 4000'lerin altında haftalık kapanışlar gelirse bu öngörümü rafa kaldırırım. Güncel durum üzerinden tekrardan değerlendirme yaparım arkadaşlar. O vakte kadar olumlu düşünmeye devam edeceğim. Kısa vadede bir olumluluktan bahsediyorum. Piyasalardaki problemin farkındayım arkadaşlar. Riskin farkındayım. Zaten o yüzden de aylar önce de söyledim, riskimi arttırmıyorum. Mevcut risklerimle devam ediyorum. Çünkü piyasalara güvenmiyorum. Ama an itibariyle mevcut likiditeden dolayı bu hareketli ortalamaların üstünde kaldığımız müddetçe yukarı yönlü eğilimin biraz daha önümüzdeki haftalarda daha belirleyici olabileceğini düşünmeye devam ediyorum. Aslına bakarsanız S&P tarafında. BTC'ye baktığımda BTC'de S&P'ye göre daha olumlu bir senaryo var aslında arkadaşlar ama BTC'de de daha yüksek seviyeleri, yani tekrardan yeni tepeleri yapmasının koşulunun 30.500 seviyesinin üstünde bir haftalık kapanışla teyidini alacağını düşünüyorum. Nasıl S&P'de tekrardan yukarı, yani şurada 4350-4300 seviyeleri hedefimiz. Bunlara gitmemiz için önce 4150 seviyesinin üstünde bir haftalık kapanış görmemiz gerekiyor ise BTC'de de 36.000 seviyesindeki hedefimize gitmemiz için 30.500'ün üstünde bir haftalık kapanış görmemiz lazım. S&P'de iki hareketli ortalamanın altında bir haftalık kapanış görmeden pozitif düşünmeye devam edeceğim. Kısa vadeli pozitif düşünme. BTC'de de arkadaşlar 26.000 seviyesindeki 200 haftalık hareketli ortalamanın altında net bir haftalık kapanış görmeden pozitif düşünmeye devam edeceğim. BTC'de kısa vadede baktığımda günlük tabloda EMA'ların üstüne çıktık. Bu kısa vadeli pozitif bir gösterge tabii ki. Hem EMA'ların hem de arkadaşlar şuradaki 28.000 seviyelerindeki desteklerin üstündeyiz BTC'de. Dolayısıyla BTC'de eğer haftalık kapanışı da 30.500'ün üstünde yapabilirsek ama bu hafta ama önümüzdeki hafta yukarı yönlü hareketlilik devam edecektir. Kısa vadede S&P'den hem haftalıkta hem günlükte BTC'nin daha iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. BTC'de satışların hızlanması için 27.300 seviyelerini yitirmemiz gerekiyor. 27.300 seviyelerinin altında bir günlük kapanış kısa vadede satış baskısı anlamına gelecektir teknik olarak baktığımda. Temelde on-chain datalara baktığımda Exchange Inflow CDD'de bir problem şu anda gözükmüyor. Yani bunların hepsini söylüyorum ki hani temelde BTC'nin kendi piyasa dinamikleri içinde bir risk bu tarafta da olmadığını söylüyorum. Teknikte de zaten hem kısa vadede hem haftalıkta pozitif gözüktüğünü biraz önce söyledim. Exchange Whale Ratio'nun oldukça normal seviyelerde olduğunu söylemem lazım. Miner Position Index'in normal seviyelerde olduğunu söylemem lazım. Vadeli tarafında genelde piyasada özellikle BTC piyasası kendi işine bakarken on-chain tarafında ve vadeli tarafındaki hareketler bizim için daha önemli oluyor. Şu anda da öyle bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. Estimated Leverage Ratio, yani tahmin edilen kaldıraç oranlarının düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz. Açılan pozisyonlar vadeli tarafında birazcık yükselişe geçti ama böyle tedirgin edici bir tarafta değil. Hem bunun artması hem de kaldıraç oranının artması vadeli tarafında fiyat konusunda bir baskı yaratabilecek bir faktör biliyorsunuz. Şu anda BTC'de temel anlamdaki göstergelerinde kısa vadede ve orta vadede haftalık tablo ve günlük tablodaki teknik göstergelerinde şu anda bir risk teşkil etmediğini söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ama dediğim gibi hala piyasalarda uçurumun kenarındayız. Her an hiçbirimizin beklemediği bir şey olup o uçurumdan aşağıya yuvarlanabiliriz. Bütün global piyasalar ve biz tabii ki arkadaşlar bu riskin farkında olmamız gerekiyor. Bunu da hatırlatmak isterim sizlere. DXY tarafından da çok kısa bahsedeceğim. Biraz önce bahsetmiştim. DXY'de hala 101'in altında bir haftalık kapanış gelmedi. Bu gelmeden, yani bu geldiğinde bir teyit olup aşağıya doğru DXY giderken dolar endeksi piyasalarda yukarı yönlü bir beklentiye gireriz. Ama şu anda bakın S&P'de de bir satış var. DXY'de da sert bir toparlanma yok. Bu da bize aslına bakarsanız buradaki satışta çok büyük marjlarda bir tedirginlik olmadığını en azından şu an için gösteriyor. Onu da biraz önce söyleyecektim. S&P tarafında aklıma gelmedi. Son olarak onu söylüyorum. BTC dominansa baktığımda arkadaşlar BTC dominansın ben açıkçası %48.5, %48 seviyelerinden dönmesi beklentimi hep ifade ettim sizlere. Ama şu anda hani birkaç kere reddedilse de burada alçalan tepeler yapsa da an itibariyle de o alçalan tepeleri yapıyor. Hala bir yukarı gitme eğiliminin olduğunu görüyoruz burada arkadaşlar. Ben açıkçası bu hareketin sert bir düzeltme yapmadan önce %50 seviyesinde, buradaki majör direnç alanımızın üst kanadı %50, %50'nin çok üstüne atacağını düşünmüyorum. Bunun olabilmesi için ancak ve ancak BTC tarafında ve bütün piyasalarda kapitülasyon dediğimiz çok sert satışların ve büyük endişenin olması gerekir. O olana kadar, yani pozitif senaryoda ki şu anki kısa vadeli beklentimiz o pozitif senaryoda bunun %50'nin üstünü bu hareketle aşacağını düşünmüyorum. Orayı aşmadan önce buralardan bir düzeltmenin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. BTC piyasaya güven verirse, yani burada 30.500'ün üstlerine çıkar, buraları desteğe çevirir, 36.000 seviyelerindeki hedefe doğru hareket ederse, piyasalara güven verirse BTC dominansında bu dirençten düzeltmesini yapacağını, bu esnada da altcoin'lerde ufak bir rally görebileceğimizi düşünmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ben haftalık tablolarda konuştuğum için benim söylediğim şeyler belki ben videomu çektikten sonra birkaç gün içinde tam tersi yönde piyasa hareketleri görebiliriz. Zaten kısa vadeli değerlendirme yapmıyorum. Bu dönemde kısa vadeli değerlendirmelerin de zaten sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Genel trendi konuşuyorum. O yüzden de haftalık kapanışlar üzerinden yorum yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hafta içinde ne olduğu çok fazla beni ilgilendirmiyor. Zaten stratejim de benim yatırımcılık üzerine olduğu için kısa vadeli hareketlerle çok fazla ilgilenmiyorum. Traderlar gibi arkadaşlar. Son olarak Bülent Baş'la kendisinin 29 Nisan'da duyurduğu üzere bugün çok güzel bir gem projeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bugün videosunu çekeceğiz ama onun bazı düzenlemeleri falan oluyor. Hani bu hafta bitmeden size ulaşmış olacak benim YouTube kanalımda. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar.
Daha konuşmaya değer bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öngörüm belli. Öngörüden vazgeçmem için görmem gerekenler belli. Kısa vadeli durum belli. Dolayısıyla şu anda haftalardır size anlattıklarımdan farklı bir yerde değilim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.